Hemen lafı uzatmadan Samsun'a dönelim. Sırrı Süreyya, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar Şirin.
Çok teşekkürler. Şimdi bugünü özetler misiniz? Dün ilk önce geçmiş olsun. Dünkü Sinop olaylarından sonra bugün Samsun'un nasıl geçeceği de bekleniyordu ama Samsun'da da gergin dakikalar yaşandı. Neler yaşandı önce size soralım. Nasıl özetliyorsunuz bugününüzü?
Vallahi neler yaşandığı önemli değil. Bir yerde önemli değil. Bugün de bir güruh, bir benzer şeyleri sıralamaya, tekrarlamaya kalktılar. Birçoğunun başında beyaz bere vardı. Ben buradan Karadeniz halkını ayrı tutarak, çünkü onun şiddetle, provokasyonla yan yana anılmasına kesinlikle gönlümüz razı değil, bunu kabul edemeyiz. Ama onu ayrı tutarak o beyaz berelilere bir şey söylemek istiyorum. İki gözüm dönün, siz bu beyaz bereyi bu ülkenin suç tarihine bir siyah leke gibi bulaştıranların akıbetine bakın. Bugün bu beyaz bereye kendileri sahip çıkmıyorlar. Düne kadar daha ona buna akıllı ol, deli ol falan diye nizamat vermeye çalışıyorlardı. Bugün süt dökmüş kedi gibiler ve hepsi birbirini ihbar ediyor. Bizi şu kullandı, bizi bu kullandı diye özel harbi kontrgerillayı, Gladio'yu deşifre ediyorlar.
Evet.
Çarşaf çarşaf meclise geliyor burada Gladio'nun ne tertipler yaptığı. Bunu gönderen de devletin bir kurumu.
Evet.
O çocuklar geleceksizleştirilmiş olan, geleceği ellerinden alınmış olan, bugün de bir Gladio tertibiyle üzerimize salınmak istenen o çocuklar, 2 dakika rica ediyorum, bunu tefekkür etsinler. Yarın öbür gün bu geleceği elinden alınmış insanlar karşımıza yeni katiller olarak çıkmasın. Bizim derdimiz bu. Yoksa sevene de sövene de selam ederek gidiyoruz Karadeniz'den.
Şimdi bu pardon.
Şimdi hemen
Sırrı Süreyya, özür dilerim, araya giriyorum ama bu mesele bugün gün boyunca konuşuldu. AK Parti'den, hükümetten de ciddi uyarı geldi. Başbakan Erdoğan da sert bir şekilde bu toplanan gruplara seslendi ama siz bunun gerçekten organize bir iş olduğunu düşünüyor musunuz? Düşünüyorsanız orada dikkatinizi çeken kalabalığın arasında bu organize işi belki temsil eden isimleri, kişileri gördünüz mü?
gördük ve fotoğrafladık. Yerel bunu yetkililerle paylaşacağız. Suç duyurularında bulunacağız. Üstelik yerel arkadaşlarla kimdir bunlar diye onları da tespit ettik. Örneğin içinde MHP örgütlü olarak yok.
Yok.
Bunun altını çizmek lazım özellikle. Yoktur kesinlikle. MHP başkanının gittiğimiz yerde itidal tavsiye eden açıklamaları var. Ama CHP Sinop Belediye Başkanı bu meselenin vebalini omuzunda taşıyan insanlardan birisidir.
Tahrikkar, gelenlere hedef gösterecek demeçleri var. Çarşaf çarşaf. Onun dışında lümpen, işsiz, sağdan soldan toparlanmış, ücretsiz taşınmış bir sürü insan var. Yani bu bir gladio operasyonu. Yıllarca burayı bir laboratuvar gibi kullandılar. Burayı oksitlendirdiler. 50 senenin kiri de bir günde çıkmaz kiri pası.
Evet.
Şimdi ben hemen bitireyim. Biz şu karara vardık HDK bileşenleri olarak. Buradaki yerel arkadaşlarımız ve daha sonra gitmeyi planladığımız Ordu, Giresun ve Trabzon'daki bileşenlerimizle toplandık ve şu karara vardık. Biz burada halkla, sivil toplumla, değişik siyasal temsilciliklerle barış meselesini görüşmek, önerilerini almak, itirazlarını dinlemek, uyarılarına kulak kesilmek. Biz de barış sürecini kendi gördüğümüz noktadan anlatmak üzere geldik. Duymayan kulaklara, görmeyen gözlere bir de bizi dinleyin, biz de sizi birinci elden dinleyelim diye geldik. Bunu da yapmaya devam edeceğiz. Barış öyle 3-5 çapulcunun höt zötüyle kesilecek bir süreç değildir. Çünkü 3-5 çapulcu bir yanda, binlerce evladımızın geleceği bir yandadır. Onun için bugün gelinen noktada halkla aramızda bir koruma duvarı oluşmak zorunda kalıyor. Biz polisin korumasında ya da gözetiminde bu siyaseti yürütemeyiz. Bu açıktır. Ben inanıyorum ki Sinop halkı bir araya gelecek, özür dileyecek, bu çapulcular adına bizi tekrar çağıracak ve biz tekrar Sinop'a gideceğiz. Samsun halkı belki biz sizi ağırladık ama daha iyi ağırlamak istiyoruz diye çağıracak buradaki sivil toplum. Değişik siyasetler, bu sürecin karşısında olanlar dahil, protesto hakları da sabit olmak üzere. Biz bir sürü protesto yapıyoruz. Başkasının protesto hakkına nasıl mani olabiliriz ya da nasıl laf söyleyebiliriz? Protestolarını da yapabilirler. Ama konuşmak isteyenler için biz buradayız. Yüreğimiz elimizde geldik.
Evet. Sırrı Süreyya.
İşte gördüler, bir tane koruma almadan geldik.
Evet. Sırrı Süreyya, Trabzon'la devam edecek misiniz?
Buyurun.
Nasıl devam edecek bundan sonrası?
Hayır, işte bu süreci erteliyoruz biz şimdi. Yeniden bir süreci gözden geçireceğiz, değerlendireceğiz. Buraya polis koridorunda ya da kordonunda halkla buluşmalar yapmayacağımız zeminlerde tekrar geleceğiz. Daha sık geleceğiz, daha fazla geleceğiz ve inanıyorum ki Karadeniz halkı bu konuda gereken duyarlılığı gösterecektir.
Evet.
Yüreğimiz elimizde, ne söylüyorsak dün de bunu söylüyorduk.
Evet.
Bizim bu işten maddi manevi hiçbir menfaatimiz yok. Bu insanlar içinde bir tek çıkarları olmayan işler için yıllarca hapis, baskı, zulüm gördüler. Bizi bütün Türkiye tanır. Karadeniz halkı da tanır. Karadeniz'de bizim çok onurlu yoldaşlarımız var, arkadaşlarımız var.
Geleceğiz, tekrar geleceğiz, daha sık geleceğiz. Aramızda bir polis kordonu olmadan bizi protesto edenler dahil herkesi dinleyeceğiz. Herkes de bizi dinlemek ferasetini gösterirse evlatlarımızın geleceğini kurtarmış oluruz.
Evet.
Bizim efkar ettiğimiz budur, yandığımız budur, hayıflandığımız budur.
Sırrı Süreyya, şimdi dışarıdaki olaylara...
Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok özür dilerim. Şimdi dışarıdaki olaylar daha çok gündeme geldi ama en azından bugün Samsun'da konuşabildiniz mi toplantıya katılanlarla? Yani gelenler nasıl ilgi gösterdiler mi?
Biz toplantımızı yaptık, buluşmamızı gerçekleştirdik. Gerisi teferruattır. Onlara da biraz feraset diliyoruz. Tekrar oturup kendilerini bu kumpasa alet edenlerin niteliğine baksınlar, meseleyi anlayacaklardır. Sözünüzü tam duymadım.
Ha.
Yoldaşlarımız da bizi uğurlamak için bekliyorlar. İyi yayınlar.
Peki, peki. Pekala, Sırrı Süreyya'yla biraz daha konuşabilmeyi istiyorduk ama anladığımız kadarıyla Samsun gergin. Onun söylediklerini tekrarlayalım. Trabzon'a devam edeceklerdi Samsun'dan sonra turları devam edecekti ama Sırrı Süreyya ÖNDER de açıkladı. Trabzon durağını iptal ediyorlar ve Trabzon'a devam etmeyecekler. Özellikle altının çizilmesi gereken sözü şu oldu Sırrı Süreyya'nın. Özellikle Sinop'taki olaylar sırasında MHP'liler yoktu bu kalabalıklar arasında. Biz fotoğraf da çektik, tespitler de yaptık. Tespit ettiğimiz isimleri oradaki yereldeki arkadaşlarla da paylaştık ve gördük ki bu toplanan kalabalıkların arasında kesinlikle MHP'den, MHP teşkilatından ya da MHP'ye organik bağ olan kimse yoktu. Ama maalesef CHP'li yetkililerin vebali vardır bu işte. CHP'li belediye başkanının son derece provokatif açıklamaları oldu dedi. Bu tabii son derece çarpıcı bir açıklama. Yine Sırrı Süreyya'dan dinledik ki bu olay organize bir olaydır. Ama biz inanıyoruz ki Sinop halkı, Samsun halkı ve Karadenizlilerin tümü bizi yeniden çağıracaklar ve bu köprü bir kez daha kurulacak dedi. Son derece önemli tabii çünkü zaten bu sürecin başından beri zaman zaman yol kazaları olabileceğini bekliyorduk. Zaman zaman direnç gösterenler olabileceğini ya da farklı parmakların devreye girebileceğini düşünüyorduk. Niye düşünüyorduk? Çünkü burası Türkiye. Daha önce ne kadar barış girişimi denendiyse ya bombalar patladı ya insanlar canlarıyla ödediler bu süreci. Dolayısıyla bu tür girişimler olabilecek deniliyordu ama Sırrı Süreyya'nın özellikle Karadenizlere yönelik bu son derece yumuşak, kucaklayan açıklamasında çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Şimdi telefon hattımızda Yeni Şafak Gazetesi köşe yazarı Ali Bayramoğlu var. Ali Bey merhaba.
Merhaba.
Özellikle bu diğer partilerin bu işteki dahili meselesinde Sırrı Süreyya'nın altını